Günü sandığın başına gitsek oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti.
AK Parti. Neden?
Çünkü AK Parti yanlısıyım da onunla.
Pendik'te mi oturuyorsunuz?
Evet.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok.
Yok. Peki yirmi yıldır AK Parti iktidar.
Yok, yok, yok.
Hayat, kiralar çok pahalı. Niye AK Parti yönetemiyor?
Ondan evvelki partiler. Ondan evvelki partiler.
Evet.
Mesela örneğin Cumhuriyet Halk Partisi.
Tamam. Yet, yetme, yetme.
bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi üçten beri bu memleketin başına beladır.
Niye bela? Cumhuriyeti kurmuş. Bela mı? Yanlış bir şey mi yapmış?
Ya, anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım.
C H P Cumhuriyeti kurmuş. Buyurun.
Cumhuriyeti kurduğu, tamam. Cumhuriyeti kurmuş, kabul ettik.
Savaş meydanında Mustafa Kemal kırk beş tane fabrika kurdu efendim.
Ondan sonra, ondan sonra ne yaptı?
Mustafa Kemal kırk beş tane fabrika kurdu. Şeker.
Ondan sonrakileri anlat. Mustafa Kemal'i anlatma.
Tamam, ne, ne yaptılar mesela? İsmet Paşa diyor ki ben Türkiye'yi ikinci Dünya Harbi'ne sokmadım. Babalarını öldürtmedim diyor.
Onu yalan diyor.
Tamam.
doksan bin kişi kim öldürdü?
Nerede?
Kars'ta. Arda.
O Osmanlı dönemiydi o, o, o şey değil mi?
Olur mu Osmanlı dönemiydi?
Tabii Sarıkamış'ta.
Değil. Sarıkamış'ta evet.
Evet, Osmanlı dönemiydi o.
Değildi, değildi. Ya Cumhuriyet.
Beyefendi Cumhuriyet dönemi, ben tarihçiyim. Cumhuriyet döneminde doksan bin kişi Enver Paşa iktidarda darbe yapmış, iktidar ele geçirmiş, Rusya'ya saldıracağım diye Sarıkamış'ta Enver Paşa'nın yaptığıdır.
Ben de
Şey değil yani, C H P ile alakası yok.
tamam.
C H P yok o zaman. Yani sen Sarıkamış'ı oraya getiriyorsun.
Tamam da tamam da C H P yani kurulduğu günden beri ününü bunu yaptı, şunu yaptı diyorsunuz.
Evet. Tamam.
İsmet Paşa ile Cumhuriyet Atatürk bir şeyler yaptı memlekete.
Tamam.
Yatırım yaptı. Allah razı olsun, memleketi kurtardı. Cumhuriyetimizi getirdi. Tamam, hiç şey değil.
Ecevit Erbakan Kıbrıs'ta harekat yaptı.
Hiç Erbakan yaptı onu.
Hiç mi hep mi?
Ecevit yapmadı.
Ortağıydı. Beraber.
Hayır, hep yapmadı.
Tamam.
Ecevit yurt dışındayken Erbakan yaptı.
Hayır, görüşmeye gitti. Yani Ecevit'ten habersiz yapamaz.
Erbakan, Erba, C H P Ecevit yurt dışındayken
Tamam, Ecevit İngiltere ile görüşmeye gidiyorum dedi. Ayşe tatile çıksın, orada emir verdi.
tamam.
Yani bir başbakandan habersiz hareket olabilir mi?
Yani an, an, anlaş, anlaşmalı girdiler, Erbakan'dan girdiler.
Evet.
Tamam. Evet. Ondan sonra ne yaptı?
Yani C H P bu ülkeye faydası, kapatalım mı?
Kapat.
Kapatalım. Peki efendim, AK Parti yirmi yıldır iktidar.
Evet.
Hayat pahalı, kiralar, elektrikler almış başını gidiyor.
Evet.
Niye yönetemiyor?
Dünyanın neresinde ucuzluk var?
En azından Avrupa'da enflasyon yüzde dört buçuk, bizde yüzde elli.
Anlat bana.
Devletin kendi açıkladığı rakam.
Şimdi benim kardeşim, insan çocukken büyür.
Anlattım. Tamam.
Birdenbire ben yirmi yaşına gelebilir miyim?
Gelemezsin.
Bu memleket
Çok mu iyi bir yerdeyiz şu an? Her şey güllük gülistanlık mı? Doğru mu?
her şey güllük gülistan.
Sıkıntı yok.
Yok.
Siz emekli misiniz?
Evet.
Geçinebiliyorsunuz.
Geçiniyorum.
Demek ki başka geliriniz var.
Yok.
Nasıl geçiniyorsun abi? Kaç para?
Çok iyi geçiniyorum. üç bin lira maaş alıyorum. Geçiniyorum.
üç bin lirayla.
Evet.
Evin kira değil o zaman.
Yok değil.
İyi geçinen, sıkıntı yok. Teşekkür ederim.